Bak ya, sürpriz dedim videonun sonunda, 5. bölümün sonunda sürpriz dedim, sürpriz yapmaya geldim. Sürpriz değil de yenilik tabii. Ne sürprizi. Ama gördüğünüz gibi Mecha Godzilla neydi adı lan, bile bir şey. Neydi, bir tane madde vardı ya, unuttum. Neyse bugün Mecha Godzilla ile yargılar yani çok tarz. İntikam alacağız Godzilla 1980'in SS Godzilla'dan. Hadi intikamımızı alalım, alabilirsek tabii o da. Mal gibi yenilmezsek. Bu ne sürekli? Kaydı şöyle alayım ben. Hı. Ne oldu? Niye başlamadı? Başlar. Reward video out not loaded try again. VPN kullanmıyorum lan ben.
Akıncı 3. sezon bölümleriyle
Zaten VPN kullanmış olsam Roblox videolar atardım. Ya hadi artık, hadi artık, bıktım reklamınıza ya. En son Godzilla Furios'a yenilmiş Godzilla, onun Mecha Godzilla'nın düşmanıyla şey yapmıştık. Ay, Godzilla Furios'un düşmanı Mecha Godzilla olmuştuk. Olduk işte.
Bölümleriyle 21 Eylül'de Minika Go'da başlıyor.
Şimdi Mecha Godzilla'nın kullanacağız. Mecha Godzilla ben ne diyorum ya? Cümle kurabilsem cümle de kuramam. İntikamımı alacağım ben seni. Vurdum ağzına vurdum. Bir de bir tane özelliği var. Buhar salgılıyor. Buharla atom nefesler göğe doğru yükseliyor, vuramıyor. Ama tabii benim şu tuş bildiğin çalışmıyor. Bozuk. Şu tuş bozuk bildiğin. Şimdi bunlar noob. Bunların yapay zeka çok kötü. Hani kötüydü lan? Bir saniye. Ha ne oldu lan? Aa. Gerizekalı. Lan ne böyle at işte. Allahu Ekber. Ya geriye doğru kaçacaktım işte. İkinin ağzına vurayım. Ha bak bu ses sonra böyle şey oldu işte. Blade yani. Ultimi açtı lan o. Yok, relene gitti. Canı da olamayacak. Ha ha ha. Bak aynen böyle. Ha ne? Bak. Basılı tutmak mı gerekiyor anlamadım. Hareket et. Hareket et. Hareket et. Ya bak sonra çıldırıyorum. Buradan çıldırıyorum işte. Kaşa kaşa oynuyorum. <laughs> İntikam seldi. Hayır dur dur. Bırak bırak. Öldü lan. Ana. Aa bir saniye. Bu SS Godzilla'nın bir düşük haliymiş. Lan ben bunu yenmiştim. Yendim derken videoda yenmedim tabi. Öl. Ya bırak şunu bak. Bırak artık.
Yok. Ne diye geldiler buraya?
Harbi patates oğlu. Hoppa. Railguns. Hadi. Ha, öldü bu. Güzel. <gasps> Ne öldü artık? Ha, öldü. Bu bir alt versiyonu diyeceğim, aynı Godzilla. Yani bir düşük güç Godzilla, SS Godzilla aynı Godzilla bir düşük seviyesi. Biz en güçlüsüyle kapışacağız diyeceğim de en güçlüsü o değil. <laughs> Final bosslardan biri en güçlüsü.
Bir de Neon 1'e bak.
Sözümü bölme reklam. Sözüm bu nasıl cümle lan? Sözümü bölme reklam. En güçlü SS Godzilla final bosslardan birisi. Hadi açıl artık. Zaman gidiyor, açıl. Ah, sonunda sonunda kafayı yiyeceğim. Sonunda cinnet geçirdim. Her cinnet geçirmiş. Uy bak, bahsettiğim Godzilla bu, en son buna yenilmiş. Godzilla 1990. Gel senin bir ağzına vurayım.
Bir de Neon 1'e bak.
Reklam girme artık. Niye reklam giriyor ya? Galiba bu oyun App Store'dan daha iyi uygulanabilir. Google Store'dan yükleyelim çünkü. Uy. Şimdi vuracağım ağzına burnuna, kıracağım yüzünü. Yani o kırabilirsem tabi. Bunun yoksa ultisi çok güçlü. Kırmızı atomik nefes atıyor. En son videoda gördüm. Şimdi. Dur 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 dur. Hayır dur dur. Panikledim. Bak bunların yapay zeka çok kötü. Hani Recep'in kafası gibi. Ya bak basıyorum, harbi bastım ya. Ya. Şimdi mi atıyorsun cidden? <coughs> Lan. Böyle böyle gideceğiz işte. Bana vurabiliyor. Oo, vurdu vuracak bu bana. Ha şimdi vurdum ağzına. Ha bunun rejenine gitti güzel. Dur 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 artık. Dur ya dur ya. Bu graplarsa var ya öyle bir can götürüyor ki. Oldu, vurmuşum güzel. Dur. Dur. Öldün sen. Ulti açtı bu. Aha öldü güzel. Hadi son metre direkt ultiye basacak. Dur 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 işte dur ya. Aa bunun ultisi gitmiş.
Geç otur bari, zaten çorba ısınır hemen.
Blade Launcher çok iyi. Hızlı ama. Hızlı. Sonunda.
Isınır diyorum zaten hemen.
<laughs> Ultisini kullanıp ulti çok iyi. Ba. Nanometal Mecha Godzilla. Çok saçmadı. Şimdi bu herhalde nanometal dönüşü uç artık kardeş. Heh. Hoppa işte bu. Aldım mı ucumu? Aldım mı ucumu? İşte bu. Şimdi 6. bölümde bitti. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.